Rüyada tarih görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tarih görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tarih görmek. Tarih, rüyada görülen tarihlere çok dikkat etmek gerekir. Bu belirli bir zamanı işaret eder. Ayrıca tarihi oluşturan tüm sayılar ayrı ayrı da yorumlanır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.